Herkese selam millet, ben Aras Bey. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte efsane bir sunucu tanıtımıyla karşınızdayım. Dilerseniz hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet gençler, şöyle hızlı bir şekilde videomuza girecek olursak, görmüş olduğunuz gibi oyuna girdiğimiz zaman karşımıza hızlı bir şekilde Sancak Network yazıyor.
Dur ben sana fly'ını vereyim.
Sunucunun adı önceden Sancak Network olduğu için Sancak Network diye bırakmışlar, düzenleyeceklermiş. Ben öyle biliyorum en azından. Bu arada yanımda sunucunun kurucusu ve ekibimden de Mustafa var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Oyuna girdiğiniz zaman arkadaşlar bunlara ee, oyuna girdiğiniz zaman arkadaşlar size bunları veriyorlar. Bayağı güçlü zırhlar. Sanırsam sunucu I P, ay, I P diyorum, O P. Zaman oynaması başladı. Evet yazalım. Evet. Oyunumuzu gündüz artık, çok iyi. Burada oyuna girdiğimiz zaman diyor ki farklı dünyalara hoş geldiniz Tokut. Burada videoyu durdurarak okuyabilirsiniz arkadaşlar.
Abi ben sana e, bir şeyler atıyorum.
Şöyle devam edelim.
Attım.
Şuradan az önceki yerler ada kit yazdık. Dur önce bir az arsamıza gittikten sonra öyle alırız ada kitimizi. Günlük ödülümüzü almak için slash günlük ödül. Bu çalışmıyor, bunu düzeltirler. Şöyle hemen ileri gittiğimiz zaman
Hayır abi, e, şurada günlük ödül var. Buradan alıyoruz.
hı, günlük ödülümüzü buradan alıyoruz. Kit bulunamadı. yirmi saat elli dakika elli saniye. Ben bunu almışım zaten arkadaşlar. Bu size gelir.
Tamam.
Ee, önden başlayalım o zaman. Warp menüsüne bir bakalım. O warp menüsü bayağı güzel duruyor bu arada. Ben gerçekten beğendim. Kasalar, sezon. Sezon dediğimiz zaman buraya spamlanıyoruz arkadaşlar. En iyi üç tane adayı sıralıyor. Ee, her ay sonu ilk aday kırk beş kredi. kırk beş kredi sanırsam fazla sonuçta. Yani CraftRise'daki Skywars birinci mantığı falan. Ee, içeride kimler varmış? Gri Clark. Ondan sonra bu ne? Stepdad falan. Bunlar önemsiz. Hemen şöyle arkaya döndüğümüz zaman tekrardan buraya gidelim. V I P bilgi. V I P bilgiyi merak etme edebilirsiniz. Ben buraları okumayacağım çünkü çok uzun sürer arkadaşlar. Siz buraları teker teker video durdura durdura okuyabilirsiniz. Fiyatları uygun bence. Marketlere geldiğimiz zaman satın al diyelim. Yap, ha bu bildiğimiz e, Skyblock'taki olan market mantığı değil mi?
Evet.
Gayet de güzel ve şık, sade, en sevdiğim. Burada bilgi menüsü var arkadaşlar. Bilgi menüsünde ada komutları, genel, event ve kasalar, blok seviyeleri, en önemli edit bölgesi, daha güçlü spawnerlar, vote ve nasıl spawner alırım. Gerçekten çok güzel anlatımlar var burada. Buralara girip okuyabilirsiniz. En zenginlerde kim varmış? Benim bir trilyonum varmış. <laughs> bir milyon galiba. Zanolina birinci kurucu sunucusu olduğu için.
Evet.
Benim de bir.
Evet, T L olarak o anlamında oluyor. T L.
Anladım. Ada komutlarına baktığımız dediğim anda direkten ada oluşturdu.
Hı. Adı oluşturuyor abi ondan sonra.
Ee, ada bir şey değil mi?
Evet.
Ada gerçekten çok hoş ve sık, şık. Adanız gerçekten bayağı güzel bu arada. Tebrik ederim.
Hmm.
Güzel yapmışsınız. Is help yazalım arkadaşlar.
Evet, çok güzel.
Şöyle Ee, Isco is control panel. Is control panel or diyelim. Tamam.
Hı.
Islang T R yazarak T R yazarak T R çekebiliyorsunuz. on altı yazdım, onu da seçtik. Güzel. Ee, buradan challenge yazdığımız zaman bir dakika. Dur. Türkçe çevirdiğimiz için karıştı tabi. Is help yazalım. Uzun zamandır böyle sunucu çevrim çekmediğim için jalan yazamıyorum.
Hı.
Hah, yazdım. Sky Basil, Skylord, Sky Pharaoh, Sky Eternal, Sky Archery, Sky Apple ve Sky Granite diye bir şey var. Bu yüz milyon level adalı mavalı falan. Spawner kasa, haftalık kasa, M V I P kasa ve Red Apple kasa var. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde şurayı şöyle gezecek olursak gerçekten güzel. Hatta burada golem spawner'ı falan koyabileceğiniz yerler de var. Gayetten güzel bir yer olmuş.
Hı.
Ee, evet.
Abi e, sen istiyorsan kasaları T P edeyim.
Var. Kasalar komutu oluyor mu? Oldu.
Hı. Ne diyor?
Evet, M V I P kasadan başlayalım arkadaşlar. Öncelikle kasaya sol tıklayarak içine bakabiliyorsunuz. Şöyle bir göstereyim ben size. Zaten oyuna geldiğiniz zaman sizler de görebilirsiniz. Şöyle sağ tıklıyorum. Açalım bakalım kasayı. Bana atmanıza gerek yok arkadaşlar, var bende. Şu ortadan geleni seçiyor arkadaşlar. Ne geldi? otuz üç level, otuz üç saldırı hasarı olan bir elmas kılıç geldi mesela.
Kanka kasaları çok iyi yapmışlar bu arada. Helal olsun.
Aynen. Ee, dur ne? Şimdi dur. Spawner'a bakayım. Sp-, e, bunlar yok arkadaşlar. Bunları geçelim. Red Apple bu galiba değil mi? Ay maşallah.
Evet.
Burada ne gelecek acaba?
Kanka mesela örnek verebiliriz. Ben bir tane kılıç buldum aslında buradan.
otuz iki tane zümrüt bloğu geldi arkadaşlar. otuz iki tane zümrüt bloğunun ne kadar verdiğine birazdan bakalım tekrardan.
Abi ben sana şöyle diyeyim. E, dokuz milyon altı yüz bin veriyor.
Oha, bin level, bin level adeli ver- <laughs> e, bin level, e, ada level'ı verildi arkadaşlar. Bunları sekiz tane koyduktan sonra yapabiliyorsunuz. Bu ne? Spawner. Spawner kasamız nerede? Spawner kasası yok.
Ha, he abi spawner kasalarını ben sana göstereyim neredeydi hemen bakayım. Burada abi çünkü ben kasaları ayarlamadım.
Şu şuraya bir bakalım. Kasayı açmak için Fera kasa anahtarı olmalıdır.
Tamam.
Craft Rosy.
Ha, tamam.
Bazıları alınmış arkadaşlar böyle he, hepsi kendileri yazdığı scriptler değil, alınan scriptler.
Hı,
Ama bunlar gayet normal ve güzel şeyler.
hı,
Gerçekten şu spawn hele, e, çok güzel ve şık.
hı. Ee, abi şu hı, kasaları ben yapmadığım için sorarım. Ona göre ayarlarım.
E, şurada bir on milyonluk girebiliyor muyuz? Aa, on milyonluk jackpot'a katıldık. O, katılanlar olursa. E, sihirli suyu içelim.
Ha, ha geçmiş olsun, kaybettik. Jackpot'a geldiğimiz zaman elli dakika süresi var. Biletlerimiz sıfır. Önce kazanan Tufan Gencel YouTube kazanmış. Adamın da adını verdim. Allah kahretmesin. Sakın gitmeyin. Ee, bilet satın alma ve piyangoya katılan oyuncular var.
Merak.
Piyangoya katılan oyuncu yok. Para kutusuna baktığımız zaman kutu beş. E, aha üç yüz seksen bin lira para kutusu aldım. üç yüz otuz yedi bin altı yüz otuz dört. Aha kazık yadık mesela.
Onlar bir yere koyduğunda otomatikman açıyor.
Ee, oyuncu marketine bakamıyorum şu an. Heh, tamam bakabildim. Evet bakabildim. Açık arttırmaymış. Slash A H oluyor galiba.
Veya slash A yazarsan. Evet.
Aynen. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar warp'ları tanıtacak olursam ilk olarak hızlı bir şekilde arenaya gidelim. Ee, arenaya hoş geldin savaşta. Skyblock'a hükmedebilmek için öncelikle savaşçı olman gerek. Arena aşağıda P V P açıktır. Dikkatli olun. Öldüğünüz zaman eşyalarınız yere düşer diyor. O zaman Şşt, Mustafa gel gel.
Gel abi.
V S'ye gel Mustafa gel. Gel. Atla aşağı gel gel.
Neyse.
Nerede Mustafa?
Buradayım.
Bana kim vuruyor oğlum?
Buradayım.
Ya sen bana niye vuruyorsun bir saniye?
Vereyim misin?
Gel buraya gel gel. Gel aslanım.
Oğlum birimiz de arkadan vuruyor ama. Olmaz ki.
Şşş, gel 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 gel. Boş yapma gel.
Öldüm ki.
Abi istiyorsan kötü bir kickleyeyim mi?
Aa, yat oğlum aşağı. Evet şuradan hemen bir...
Veya belki mi?
Ama bana vurmaz mısın Vrimer hani? Slash fly. Ölüyorum kanka ben.
Abi god açayım mı sana?
At at. Heh tamam. Godum oldu. Hayırlı olsun.
God. İşte tamam açtım abi.
You cannot teleporting during... Ne? Oğlum birisi beni bir buga soktu galiba.
Ha?
Neyse arkadaşlar ben hızlı bir şekilde bir oyundan çıkış yapıp hemen geleyim.
Ben. Aa gel eşyalarını vereyim sana.
Arkadaşlar e, sunucunun giriş kısmı da şöyle göstereyim size. Buralarda düzenlenecek aynı şekilde şöyle hızlıca girelim.
Hı hı.
Ölmüşüz, geçmiş olsun. Bu arada ölüyken e, yani savaş süresi sayarken oyundan çıkarsanız ölüyorsunuz ve eşyalarınız siliniyor.
Evet.
Evet arkadaşlar oyuna sonunda girebildim ve girdiğim zaman gördüğünüz gibi tatlış mı tatlış, güzel mi güzel bir Steve olduk. Ee, hızlı şöyle Warp'a gidelim tekrardan. Warp'ta edit alanına gidelim. Edit'ten Obsidian Edit'e gidelim. Obsidian Edit'i şurada yazılanları okuyabilirsiniz. Fazla uzun olmasın diye ben geçiyorum. S C Market'ine hemen bakalım. Kazmalar işte kazma dört, kazma üç. Spawnerlarımız şöyle bayağı fazla spawnerlar var. Aynı zamanda kasalarda. Burayı kırdıkça arkadaşlar sanırsam ee, coin kazanabiliyorsunuz. Warp diyelim, edit diyelim ve Yosuntaş Edit'e gidelim. Yosuntaş Edit'e daha tam değil. Ee, V I P bilgi, V I P özelliklerini zaten göstermiştim.
Hı.
Para kutusunu göstermiştim. Köylü takası göstermedim sizlere. Şöyle gidelim. Spawner takaslarını buradan yapabilirsiniz.
Kendim.
dört demir spawner'a bir tane demir blok spawner'ı alabiliyorsunuz.
Hı.
Zümrüt spawner'ına zümrüt blok spawner alabiliyorsunuz. üç tane olma şartıyla. Sezonu göstermiştim. Bilgiyi göstermemiştim. Ha, bilgiyi de gösterdik. Evet, evet. İstek, istek, e, istek bilgi.
Evet.
İstek eklemek için N P C sağ tıkla.
Ee, bir şey diyebilir miyim?
İçine fikrini yaz, yat. Evet.
Ee, şöyle ben size söyleyeyim. Demir e, en düşük veriyor. Altın e, daha fazla veriyor. E, elmas ondan daha fazla veriyor. Zümrüt çok fazla veriyor. Onları söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, anladınız.
Öncelikle.
Şöyle isteğe atalım. Evet, artık isteğe bakarlar. Vallahi ben çok güzel bir istekte bulundum. Ona hemen bakarsanız sevinirim. Yetkili kadromuzda Tufan Gencel Y T var ama sunucunun kurucusu yok.
Tamam abi.
Nasıl? What the hell? Neyse bunu... Aha, kelime oyunu on saniye sonra başlıyor. Biz de o sırada hemen sihirli suyu gösterdik. Evet evet evet. Kasaları gösterdik arkadaşlar. Marketi göstermedim. Yok, marketi de gösterdim. A bir U E Z üç L M. Evet, haftalık kasa anahtarını verdi. Hemen açalım. Bunlardan yararlanmak lazım dostlar. Ee, şöyle ne veriyor?
Adam fişek gibi yapıyor.
Altın blok spawner verdi. Evet. E, son olarak Warp'ta başka bir şeyimiz kaldı mı? Market, Enchant. Enchant'a da bakıp videomuzu Warp'ta tekrardan bitirebiliriz. Buraya gelip Enchant'ınızı basabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda Obsidian'in, Edit Obsidian'in yanında kendisi. Ee, map bayağı büyük map.
Evet.
Güzel map bu arada, ben gerçekten beğendim. Buradan Warp spawn'a gidelim. Ee, arkadaşlar sizler için özel bir tane de kupon kodu oluşturduk. Ee, onu videonun açıklamasına koyacağım. Nasıl yapacağınızı da anlatacağım. Çünkü edit programım olmadığı için arkadaşlar maalesef bu videoyu editsiz atacağım ama bir dahakine editle atacağım. O yüzden onda her şey olacak. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup like yorum atmayı unutmayın ve bye bye.